Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşlerim. Sohbetimizin mevzuu bayan kardeşlerimizin örtünmesi babı hakkında olacak Allah'ın izniyle kardeşlerim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. İçimize Osmanlı zamanından beri girmiş Yahudi, Hristiyan, Fransız, Alman, Hollanda, İsveç, İngiltere, Amerika'dan içimize sızan Müslüman ismi almış, Türk ismi almış, dikkat edin, alim, evliya, hoca, din adamı kılığında ajanların çok olduğunu öncelikle size beyan edeyim kardeşlerim. Çünkü bunu zaten onlar da itiraf ediyor. Biz Müslümanlar içerisine milyonlarca bir sürü ajan yerleştirdik, zaten itiraf ediyorlar Yahudiler, Hristiyanlar. Onun için televizyonda, orada, burada yok başörtüsüne gerek yok, yok başörtüsü takmasan da olur, yok saçın bir kısmı görünür, yok başı açık da olur, sıkıntı olmaz, yok namaz kılarken başını kapat sonra aç bir şey olmaz. Bunlar hepsi Yahudilerin oyunları kardeşlerim, kanmayın. Okuyun. Allah'ın kitabını okuyun. Evet biliyorum yirmi milyon uydurma hadis var. Kur'an meallerle oynuyorlar. Fakat Arapça bilmiyorsanız Arapçayı tercüme eden birine gidin. Örtünmenin farz olduğunu ayetle göreceksiniz. Allah Azze ve Celle Nur suresi otuz birinci ayetinde, Ahzab suresi elli dokuzuncu ayetinde örtünmenin farz olduğunu beyan ediyor. Arapçada hamır aklı örten demek, içki demek yani. Hımır, humur da beyni örten örtü demek. Nur suresi otuz birinci ayetin Arapçasında dikkat edin, geçer bakın, okuyun. Bismillah ve liyedribne bil humuri. Bak humur, humur kelimesi geçiyor. Humur beyni örten örtü demek. Ahzab suresi elli dokuzunda da cilbap geçer kardeşlerim. O da tüm vücudu örten örtü demek başla birlikte. Bakın humur beyni örten örtü demek, yani kafayı örten örtü demek. Kimse yok diyemez. Ve bununla ilgili Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den örtünmeyle, giyinmeyle ilgili elli iki tane sahih hadis var. Bütün sahabenin icması var. Dört mezhep imamının icması var. Örtünmek farzdır diye. Sakın ola ki televizyonda, orada, burada, sağda, solda nefsinize göre fetva veren kişilere kanmayın. Hava sıcak diye açık olan ey bacım, ey ablam, ey kız kardeşim. Resulullah'ın ashabı hanımları düşünün. Örtünme ayetleri farz olduktan sonra başlarını karga konmuş gibi kalın sarıyorlar. Vücutlarına tahta çakmış gibi kalın örtülere bürünüyorlar. Biz böyle yaptık diyor Ayşe validemiz. altmış, yetmiş, seksen derece sıcaklardan bahsediyorum. Sen neyi bahane ediyorsun ey bacım? Eğer sıcak dersen ben de sana derim ki Tövbe suresindeki şu ayeti okurum. Bismillah. Kul naru eştedde, kul naru iştedde harran. De ki cehennem daha sıcak. Cehennem daha hararetli.
Cehennem ateşi daha sıcak ey bacım. Sakın ola ki kanma. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bırakın açık saçık gezmeyi. Dört dörtlük kapandığı halde dar giyinenler, giyinen kadınlar dahi, bakın dikkat edin, dar çarşaf giyen, dar manto giyen kadınlar dahi cennetin kokusunu duyamayacak. Bırak oraya girmeyi diyor. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bakın bunları söylemiyorlar. Camilerde orada burada imamlar söylemiyorlar. Ben gönüllü ücretsiz imamlık yapıyorum. Çocukluğumdan beri camilerde, daha halen boş camilerde yapıyorum. Gerçekleri söylüyorum. İmamlar korkuyor. Fakat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanların korkusu hakkı doğruyu söylemekten sizi alıkoymasın diyor. Allah Azze ve Celle de yalnızca benden korkun diyor. Açık saçık gezen kadınlar lanetlenmiştir diyor. Bakın dikkat edin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisi kimse duymamıştır belki. Neden? Çünkü gizliyorlar. Bununla ilgili altı tane hadis var. Açık saçık gezen kadınlar lanetlenmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları lanet etti diye hadisler var. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den de aynı şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Bakın dikkat edin, Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh açık saçık gezen kadınlara münafık dedi diyor. Onlar münafıktır dedi diyor. Bakın dikkat edin. Bu hadisler gerçek. Ben nefsimden söylemiyorum. Allah'a yemin olsun ki, Allah bana buradan bir adım attırmasın ki bunlar Allah'ın ve peygamberin doğrusu. Benim doğrum değil. Ben bunları camide de haykırdım. Beni şikayet ettiler ve cezaevine attırdılar. Üç yıl yargılandım. Suçum neydi biliyor musunuz? Bu doğru ayet ve hadisleri söylemek. Bunu kimler yaptı biliyor musunuz? İçimize girmiş din ajanları yaptı. FETÖ ve daha başka bir sürü var. Bir sürü Yahudilerin Hristiyan içine soktuğu hocalar var. Bakın doksan dokuzda İstanbul'da bir Diyanette görevli müftü öldü. Vaiz boğazına haç şeyi çıktı, Hristiyan çıktı. Neden? İçimizde böyle girmiş din ajanları var işte kardeşlerim. Yok örtünmek gerek yok, namaz kılmaya gerek yok, onu yapmaya gerek yok, bunu yapmaya gerek yok diyerek bizi haktan doğrudan uzaklaştırıyorlar. Bize tahrif edilmiş bir dini anlatıyorlar. Bize Hristiyanların, Yahudilerin oynadığı bir dini anlatıyorlar kardeşlerim. Kanmayalım. Yalnızca Allah ve peygamberine kanalım. Bu dinin Allah'ı peygamberi var. Taşerona gerek yok. Yalnızca Allah ve peygamberine kanalım, araştıralım. Bakın ben bir hadisi on, yirmi, otuz güne kadar araştırıyorum. Sahih mi zayıf mı uydurma mı diye. Neden? Peygamberin ashabı da böyle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Benim vefatımdan sonra uydurma hadisler olacak diyor. Benim adıma yalan söyleyecekler diyor. Ve nitekim de bu gerçekleşti. yirmi milyon uydurma hadis var. Kur'an meallerle oynuyorlar. Bunu yapanlar Yahudi ajanlar, Hristiyan ajanlar kardeşlerim, kanmayalım.
Araştıralım. İlim araştırmak her kadın ve erkeğe araştırmak bakın farzdır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İlk inen ayet ikra oku değil mi? Araştıracağız kardeşler. Orada burada nefsimize göre fetva verenlere kanmayacağız. Ey bacılarım! Vakit geç olmadan, ömür sermayeniz dolmadan örtünün. Beş vakit namaza başlayın. Açık saçık gezerek şeytanı sevindirmeyin. Yarın mahşer günü ateş var. Cehennemin şiddeti var. Peygamberlerin, sahabelerin bile Allah'a sığındığı bir ateş var. Dene ey bacım. Dayanabilecek misin bir saniye kibrit çöpünün ateşine? Rabbim hayır versin. İsmim Mustafa Yusuf. Hiçbir cemaat gruba kişiye bağlı değilim. otuz yıldır Kur'an ve Sünnet ilim araştırıyorum. yirmi beş yıldır şifalı bitkiler araştırmama çalışmam var. Hamdolsun beş yüz şifa buldu. Yaptığım hizmet ücretsizdir. Kur'an ve Sünnet'in tüm sorularınız için, ölümden gayri hastanın şifa babı için, şeytan ve cinden tutarak bıraktığı birçok hastanın şifa babı için arayabilirsiniz. E, ulaşmak isteyen kardeşlerim mesaj kutuma mesaj yazsınlar. Numaramı veririm. Ulaşabilirler kardeşlerim. Rabbim hayır versin. Yaptığım hizmetler ücretsizdir. Allah içindir. Unutmayın. Allah içindir. Asla ücret almıyorum. Lakin yardımcı olduğum kişinin beş vakit namaz kılması, şirk küfürden beri olması, Kur'an ve sünnetimiz şartım vardır. Bu şartı da ben değil, Allah ve peygamberi koyuyor. Unutmayalım kardeşlerim. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim.